Herkese selamlar arkadaşlar. 8 Ocak Pazartesi dizilerin aldıkları total reyting sonuçlarıyla birlikteyiz. Çukur dizisi bu hafta 7.57'lik bir reyting oranına sahip olurken Star TV'den Sefirin Kızı ise 4.36'lık bir reyting oranına sahip. Pazartesilerin önemli dizilerinden Fox TV'den Yasak Elma ise bu haftayı 7.06 ile kapatmış durumda. Yine TRT'den Uyanış Büyük Selçuklu dizisi bu haftayı 10.38 reytingle yine pazartesinin lideri şeklinde tamamlıyor. Son dönemin yükselişte olan dizilerinden Maraşlı ise bu haftayı 7 reytingle kapatırken Survivor bu hafta pazartesini 4.71 ile kapatmış durumda. Geçen hafta oranla değişimlere baktığımızda Çukur dizisi 0.1'lik bir artış göstermiş durumda. 7.57 ile aynı zamanda dizi haftalık top 10 listesine de aday dizilerden bir tanesi. Yasak Elma ise yine 7 bandında bulunmaya devam ediyor. Çok fazla bir değişim yok. Yine 0.03'lük bir artış göstermiş durumda. Uyanış Büyük Selçuklu ise 0.13 artarak bu haftayı 10.38 ile kapatıp aynı zamanda haftalık top 10 listesine de aday dizilerden bir tanesi oldu. Sefirin Kızı ise geçen haftaya oranla 0.59'luk bir düşüş yaşamış durumda. Maraşlı dizisi geçen haftayı 7.3 ile kapatmıştı. Dizi bu hafta tam 7 reyting alarak 0.3'lük bir reyting kaybı yaşamış. Survivor'da ise yine geçen haftaya oranla 0.13'lük bir reyting kaybı söz konusu. Pazartesinin total reytinglerini sizlerle paylaştık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yarın yine yeni reytinglerle görüşmek üzere.